Düşünün, bir sabah uyandınız ve dünyada artık hiç arı kalmamış. Küçük kanatlı dostlarımızın yokluğu sanıldığından çok daha büyük sonuçlar doğururdu. Arılar sadece bal yapan sevimli böcekler değildir. Onlar doğanın en önemli işçileridir. Dünya üzerindeki bitkilerin yaklaşık üçte biri arıların yaptığı tozlaşmaya bağımlıdır. Yani arılar olmadan birçok meyve, sebze ve çiçek yetişmezdi. Elmalar, kirazlar, kavunlar, kabaklar, hatta kahve. Tüm bu ürünlerin büyük kısmı yok olur ya da çok azalırdı. Sofralarımız fakirleşir, tarım ekonomisi büyük bir darbe alırdı. Bitkilerin azalması sadece insanları değil, hayvanları da etkilerdi. Çünkü birçok hayvanın besin kaynağı yok olurdu. Zincirleme bir etkiyle ekosistem çökmeye başlardı. Dünya nüfusunu beslemek çok daha zor hale gelirdi. Açlık ve gıda krizi kaçınılmaz olurdu. Kısacası arılar olmadan yaşam bildiğimiz haliyle devam edemezdi. Bu yüzden arılar sadece küçük canlılar değil, dünyanın devamlılığını sağlayan görünmez kahramanlardır. Onları korumak aslında kendi geleceğimizi korumaktır. Unutmayalım, arılar olmadan hayat da olamaz.